Teklifin tümü üzerinde grupların talepleri karşılanmıştır. Şahıslar adına ilk talep İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal'a aittir. Buyurun Sayın Tanal.
Değerli başkanım, değerli milletvekilleri, bizi televizyonların başında bekleyen, izleyen, dinleyen tüm vatandaşlarımızı saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Tabii İcra İflas Kanunu'da yapılan değişiklikler hangi ihtiyaçtan doğdu? İhtiyaç var mı, yok mu? Bununla ilgili bugüne kadar muhalefet partilerinden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen kanun teklifleri var mı? Var. Mesela benim şu anda daha önce komisyonda okuduğum, sırası gelince tespit edeceğim, söyleyeceğim ve icra iflasla ilgili verilen kanun değişikliklerimizin hiçbirisi komisyonda iç tüzüğün hükümleri uyarınca birleştirilmesini talep ettiğimiz halde birleştirilmedi ve bizim şu anda bu kanun tekliflerimiz Adalet Komisyonu'nun başkanlığında bekletiliyor. Ancak Adalet ve Kalkınma Partisi Bakanlık tarafından kendilerine gelen kanun teklifi yasalaştırılıyor. Bu mevcut olan iç tüzüğün hükümlerine aykırılık teşkil ediyor. Şimdi bu burada dururken değerli arkadaşlar, icra iflas hukuku, icra iflas kanunu tüm masrafları alacaklar yapar, sonradan borçlardan tek tek tahsil edilir. Ancak bu borçlardan tahsil edilirken önemli bir husus var. Anayasamızın hükümleri uyarınca ekonomik ve ucuz bir şekilde bu icranın ifa edilmesi gerekir. Şimdi icra ile ilgili gerek konkordato ile ilgili mal tespitinde, gerek hacizlerde, gerek tespitlerin tamamında ne ile gidilir? Geçmişte ticari taksilerle gidilirdi veyahut da alacaklının veyahut da alacaklı avukatının tespit ettiği araçlarla gidilirdi. Sayın Cemil Çiçek Adalet Bakanı iken, Adalet Bakanı olduktan sonra Türkiye'de Adalet Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı kuruldu ve Adalet Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı kurulduktan sonra Türkiye'deki hacizlere gerek ticari taksilerle gerek alacaklı vekilinin tespit ettiği araçlarla hacize gidilmedi. Onun üzerine hatta gazetelerden manşetler atıldı, Çiçek taksi kuruldu. Şimdi bu konuyu niçin anlatıyorum? Şu anda bakanlık temsilcisi aramızda, Adalet Komisyon Başkanımız burada.
Ankara'da Sıhhiye'den 100. Yıl Mahallesi'ne 230 TL'ye gidiliyor. Ne ile gidiliyor? Direkt taksiyle gidilmiyor. Minibüsle gidiliyor. Her bir minibüse en az 10 avukat veya 10 alacaklı biniyor. 10 alacaklı o minibüse bindiği zaman buradaki işte Dikmen'e mesela aşağı Dikmen'e adliyeden, icra müdürlüğünden aşağı Dikmen'e 200 liraya gidiyor. Aşağı Dikmen dediğimiz neresi? İşte bu mevcut olan meclis yerleşkesinin hemen dış kapısı. Şimdi ben burada kendi evime baktım. Ben Hilal Mahallesi'nde oturuyorum. Burada bazen taksiyle gidiyorum. Meclisten Hilal Mahallesi'ne ben bazen 20 lira, bazen 22 lira tutuyor. Bakıyorum burada 220 lira yazılmış. Bu Ankara'daki mevcut olan tüm ilçelerin durumu aşağı yukarı bundan mesela Abidin Paşa'ya 170 liraya gidiliyor. Örneğin hemen bir sayfayı daha çevireyim ben. Ahilere 150 liraya gidiyor. 10 tane avukatın veya 10 alacaklı 10 minibüse bindiğini hesaplayın. 2000-3000 lira para yapıyor. Bu Ankara ile ilgili. Aynı şekilde İstanbul'un Esentepe'den Kartal mesela 65 lira yazılmış ki normal taksi ücreti 10 TL. Sayın Bakanlık Temsilcisi, Sayın Adalet Komisyon Başkanı, İcra İflas Kanunu'na değişiklik yaparken benim sizden istirhamım. Bu borçlulara evet bu parayı önce alacaklar ödüyor ama bu sonra borçlardan tahsil ediyor. Borçlara yazık günah. Borçların bu alınan bu paralarla vatandaş perişan durumda. Bununla ne yapıyorsunuz? Yani bu gerçekten bütçeden gelen para mı? Bu para bir yere finansman ediliyor. Bununla ilgili keşke bir kanuni düzenlemede yapmış olsaydınız, eksikleri söylüyorum. Gelelim tebligat. Hepiniz eşinize, dostunuza, akrabanıza mektup gönderiyorsunuz. Mektup ücreti ne kadar? Bilmeyen arkadaşlarımız varsa lütfen bakın 3 lira, 3 lira. Taahhütlü iadeli gönderirseniz 9 lira. Peki borçluya gönderdiğimiz tebligat ücreti ne kadar arkadaşlar? 19 lira, 19 lira. Ya böyle vicdan var mı? Böyle adalet var mı? Peki bu tebligatın parası kime gidiyor? Yani kim bunu gönderiyor? Bunu PTT gönderiyor. Peki 19 lirayı siz PTT'ye vermekle PTT'yi finansman mı ediyorsunuz? Ona para mı aktarıyorsunuz? Burada devlet gücü kullanılarak vatandaşı mağdur ediyorsunuz. Tebligat ücreti ya 19 lira. Mektubu 3 liraya göndereceksin veya o da taahhütlü iadeli mektubu 9 liraya göndereceksiniz. Tebligatı 19 lira. Gelin icra iflas kanununda değişiklik yapın. Sayın Bakanlık Temsilcisi, Sayın Adalet Komisyon Başkanı.
Yani vatandaşa taahhütlü iadeli mektubu 9 liraya gönderiyorsak tebligatı da 9 liraya gönderelim. Anayasamızın 140. maddesi ucuz ekonomik olması gerekmez demiyor mu? Yani onu yapmıyoruz. Örneğin icra dosyalarında hacize gidiliyor. Peki hacizle ilgili alınan harcın miktarı ne kadar? 139 lira. Ya arkadaş yazık günah ya, 139 lira ya. Peki yani bu 139 lira bir kişi başına gidilmiyor ki. O hacize en azından 10 minibüste 10 kişi gidiliyor. Şu anda bilemiyorum yani Ankara Adliyesi'nde herhalde 100'ün üzerinde minibüs var bu şekilde. İstanbul'da 200'ün üzerinde var. Diğer şehirlerde farklı değerli arkadaşlar. Gelelim aynı şekilde yine burada harçlarla ilgili. Harçlar çok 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 yüksek. Bir, bu mevcut olan kanunla ilgili getirdiğiniz düzenlemede konkordato ile ilgili deniliyor ki efendim geçici süre verildi mi takip durur diyor. Peki geçici süre içerisinde bankaya para geldi. 1 trilyon para geldi. O parayı niye alacaklıya ödemiyorsunuz? Ödemiyorsunuz. Mevcut olan bu düzenlemeyle ilgili öneri getirdik. Ödeyin dedik. Veyahut da ödemeyecekseniz ise ne yapılıyor? Para nemalandırılmıyor. Parayı nemalandırmıyorsunuz. Parada kim kazanıyor? Banka kazanıyor, banka. Yazık günah ya. Ya parayı alacaklar verin. Alacaklı alacağını alsın, borçlu borcundan kurtulsun. Faiz işlemesin. Hiç olmasa banka da orada kazanmasın. Veyahut da nemalandırın. Vatandaşın o mağduriyetini giderin. Öneriyi getirdik komisyonda size yapmadınız. Yazık günah. Onu düzeltin. Bir başka sorun. Ben diyelim ki yani MHP Grup Başkan Vekili arkadaşımıza ben borçluyum. Konkordato'ya ben gittim ve bana da Sayın Zeynel Bey bana kefil olmuş. Benim lehime Sayın Başkanımıza rehin vermiş üçüncü şahıs olarak. Peki ben Konkordato'ya gittim. Durdu. Geçici kararla durdu. Arkadaş Zeynel Bey'in bir an önce diyor ki benim de bu gayrimenkulümü satın. Hiç olmasa alacağını alacakla alsın. Mahmut Tanal da faizden kurtulsun. Siz buna yok kardeşim olmaz, o da duracak. Yazık günah değil mi? Dedi ki ya üçüncü şahıs rehin vermişse onunla ilişkili Sayın Başkanım hukukçu olduğunuz için sizden istirham ediyorum. Yani üçüncü şahıs rehin vermiş. Onun iflasın, konkordatonun, icranın sonuçlarına etkisi yok ki. Verdiği gayrimenkulla zaten mesul. Benimle ilgili verilen durma kararı, konkordato, iflas kararı üçüncü şahsı niye etkilesin? Bununla ilgili bari onu satışa çıkarın, takibi devam ettirin dedik. Yok dediniz. Bir başka sorun. Belediyelerle ilgili efendim diyor harç alınmadan izin verilmişse o harcın kaybına sebebiyet veren memur ve belediye sorumlu. Güzel. Ben memurum. 5 kuruş param yok. Bana o harçla ilgili çok yüklü bir harç var. Onun parasını ben gayet izni basarım. O parayı da kırıştırırım.
Üçüncü, orada kim zarar edecek? Maliye, hazine zarar ediyor. Dedim ki komisyonda Sayın Başkanım, ya arkadaş nasıl ki icra harçları, mahkeme kararları süresinde ödemediği zaman pat hacizi koyuyor muyuz? Koyuyoruz. Gelin onu eğer harcı ödememişse belediyeyle ilgili o harçlarla ilgili tapuya haciz koyun. Hiç olmasa mal varlığı kaçmasın. Siz oradaki tapuyu devreden, ondan nemalanan şahsın malına hacizi koymuyorsunuz. Ya orada asgari ücretle 3000 lira çalışan adamcağızı mesul tutuyorsunuz. Evet, yani burada siz gerçekten biz mevcut olan anayasanın hükümlerine göre yanlış karar veren hakimlere bugüne kadar rücu etmediniz. Belediyedeki maaşı olmayan çok düşük bir maaşla çalışan insanları mesuliyet altına sokuyorsunuz. Mevcut olan bu düzenlemelerinizde iyi olan var mı? Var. Gelelim iflas alacak ve konkordato alacaklığı alacak nispetine göre oluşturuluyor o komisyon yönetim. Peki burada hukukçu olan arkadaşlarımız ellerini vicdanına koysunlar. Bunların çoğunda muazzalı alacaklı yok mu? Var. Muazzalı alacakların hepsi de o yönetime giriyor.
Tamamlayalım Sayın Tanal.
O yönetimde o muazzalı olan alacakların etkisi oluyor. Dedim ki arkadaş gelin Allah rızası için ya bu hakim ve savcılar nasıl bir davaya kendi yakınlarıyla ilgili eğer o davaya bakamıyorsa siz de gelin o iflas yönetimine, konkordato yönetimine o borçlunun yakınları girmesin ona arkadaş. Bunu gelin yasaklayalım dedim. Bu da kabul edilmedi. Son olan hadisede yine şuydu. Şimdi bakıyorsunuz Türkiye'de bugüne kadar kaç tane şirket konkordatoya gitmişse, iflasa gitmişse hiçbirisi bugüne kadar borcunu ödemiş değil. Ödemiş değil. Bazıları alışkanlık haline getirmiş. Gelin dedim iflasa, konkordatoya gidenleri ve şirketin ortaklarını belli bir süre içerisinde yasaklama kararını getirelim size dedik. Bunu da yapmadınız. Değerli arkadaşlar, daha yapıcı bir muhalefet olarak ne yapılabilir? Bilemiyorum. Bu konuşmam hiçbirisi siyasi değildi. Hepsi de gayet rahat, konuyla alakalı ilgiliydi. Ve dilerim ve umarım bu konunun üzerine eğilirsiniz. Komisyonda ben bunları size söyledim. Burada tekrar söyledim.
Sayın Tanal, şu Urfa'daki kuzuların durumunu da söylerseniz bir dakika daha vereceğim. Tamam, peki açıyorum.
AK Parti grubuna sesleniyorum. Burada tabii Şanlıurfa milletvekili arkadaşlarımız yok, keşke olsalardı. Yani sayın grup başkan vekillerim, sayın milletvekili arkadaşlarım, Türk Ceza Kanunu Adalet Komisyonu Başkanım, 90. madde CMK'ya göre insanların nasıl gözaltına alınabileceği hükümler açık ve net yazılı. Koyunların nasıl gözaltına alınacağına ilişkin bir hüküm yok. Yani Türkiye'de askerimizin işi gücü yok. Ya sınırda teröristi kovalayacağına, teröristi ülkenin içine girmemesi için nöbet bekleyeceğine, Şanlıurfa'daki TİGEM'in etrafında koyun kovalıyor, koyun. Bu Türk askerinin onuruyla da oynamaktır ya. Asker o asker kıyafetiyle koyun mu kovalar? Şimdi gözaltına koyunlar alınmış. O koyunların bazıları doğum yapmış. O doğum yapan koyunların kuzuları da sahiplerinde. Yani hani Türkiye'de kadınlar doğum yapınca çocukları dışarıda, kadınlar gözaltına alınıyor. Anne sütünden mahrum ya. Şimdi koyunlar, kuzular koyun sütünden, ana sütünden.
Teşekkür ediyoruz Sayın Tanal. Konu anlaşılmıştır.
Bu muameleye bir an önce Sayın Adalet Komisyonu Başkanı bunu sonlandırın. Yeter. Teşekkür ederim saygılar.
Rica ederim.